İdil Hanım, üşüdünüz mü? Size şal getireyim mi? Şey, dün sizi çok merak ettik. Dışarı çıkınca nereye gittiniz?
Eski kocama.
Yekta Bey'e mi?
Hayatımda sevdiğim, değer verdiğim her şeyi herkes elimden aldı. Daha fazla yapma demeye gittim.
Peki, o sizi gördü mü? Kaçtığınızı öğrendi mi?
Karşısına çıkmadım. Artık bir önemi de yoktu zaten. Meğer benden alacağı hiçbir şey kalmamış.